Bugün sizlerle birlikte marakas yapacağız.
Atlatıldı derken başka acılar yaşandı.
Malzemeler bir tane
Peygamber Efendimizin amcası Ebu Talip ve hanımı Hazreti
şey
Mercimek.
mercimek,
Hatice vefat etti.
bir, bir tane de bant, bir tane tuvalet kağıdı, bir tane de rafya,
Saldırılar bitti derken çoğaldı. Allah Resulü evlatlığı Zeyd bin Haris'i yanına alarak akrabaların yanına Taif'e gitti.
bir tane de makas, bir tane de kağıt. Sonra da şey yap.
Lakin bedbahtlar, belalar ortada buldu Efendimiz.
Tuvalet kağıdını alıyoruz. Bunun kağıdın burasına koyuyoruz.
Önce alay ettiler, sonra taşladılar.
Şöyle böyle sarıyoruz.
Yerdekiler bu zulme razı olsa da göktekiler razı olmadı.
Sonra bantımızı alıp bir tane daha alıyoruz sağlam olsun diye.
Cebrail indi. Bitirmeye çalışan olsun.
Ama normalde bir taneyle de oluyor.
Medine'de ahali Müslüman olmaya başlamıştı. Rahmet peygamberini Medine'ye davet ettiler.
Böyle bunu da böyle yapıştırıyoruz. Sonra da şunu da şöyle yapıştırıyoruz.
Kısa sürede İslam'ın girmediği hane kalmadı. Sonra, sonra da müminler Mekke'yi fethetti.
Sonra bunun bir tarafını böyle şöyle sarıyoruz.
Hülasa gecenin sonu gün, kışın sonu bahar,
Ne gibi? Bayram
Şeker gibi
yokuşun
şekeri gibi.
böyle sarıyoruz.
sonu düzlüktür akçam.
Sonra içine az mercimekten azıcık koyuyoruz.
Musibete sabretmeyen feraha eremez, bilesin. Eyvallah şeyhim.
İki avuç koyun. İsterseniz daha az da koyabilirsiniz. Yeter. Yeter. Şimdi bunu da böyle alıyoruz. Şöyle yapıyoruz. Sonra da al, rafyayı alıyoruz. Rafyadan birazcık kesiyor, alıyoruz şöyle. Sonra
Yaşıyor.
şuradan keselim. Ortadan da bir tane kesip atıyoruz. Şöyle. Bu kadar ol, olsa da olur. Şöyle bağlıyoruz rafyayı.
Aslı'yla Kerem.
Çok uğraş verdim. Sonunda bitti.
Baban döndüğünde hissedeceğim seni.
Rafyamız hazır.
Öleceğin yerler kız.
Ki kaderine gelir yanaşmadık.
Daha dün annemizin.
Bu iş kader dönmez, dönmez giden değil.
Söyle.
Bu şekilde yapıyoruz.
Mucizenin sahibi Allah'tır.
Evet arkadaşlar, videomuz burada bitti.
Sare validemiz doksan yaşında ana olduysa, rahmi parçalanan